Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. İqtaraba linnâsi hisâbuhum. اقترب للناس حسابهم وهم في غفلة معرضون. ما يأتيهم من ذكر من ربهم محدث إلا استمعوه وهم يلعبون. لاهية قلوبهم وأسروا النجوى الذين ظلموا هل هذا إلا بشر مثلكم أفتأتون السحر وأنتم تبصرون.
Kendi başımıza olabilmek için.
صدق الله العظيم. اقترب للناس حسابهم ayeti böyle tepeden şey gibi hayatımızın içerisine düşüyor.
Okuduğum ayetler.
Bunu bugün sahiplendik, ayet bize inmişçesine, bugün inmişçesine bütün sıcaklığıyla yüreğimize sardık, sardık. Bu bize kaç kere daha iner bunu bilmiyoruz. Eğer bunu bu şekilde sarar, sarmalar ve bu gerçek ile yüzleşir ve gerçeğinin gerektirdiği şekilde zikrin ardına düşerek, gerçeğin ardına düşerek gafletten uyanabilmek ve daha fazla uyanıklık, daha fazla uyanıklık, Ya Rabbi olabildiği kadar bana uyanıklık ver diye bir sürece ve bunun gerektirdiğine. Çünkü uyanıklığın sağladığı şey ilimdir. Uyanıklığı ilim sağlar. Sadece ilim de sağlamaz, ilmin öğrenilip sonra hayata düşürülmesi sağlar. Bu kişiyi farkındalıkta Furkan dediğimiz in tettekullaha yec'al lekum furkanen. Eğer Allah Azze ve Celle'nin emrettiklerinden ve nehyettiklerinden evvela bunları bilmeniz gerekir. Bildiniz, sonra bunları ciddiye aldınız, sakındınız ve itaat ettiniz. Yec'al lekum furkanen. Allah size furkan nasip eder. Furkan, fark ettiren, bizim o fark kelimesini de aynı kökten aldığı bir kelime. Ve öyle bir farkındalık olur ki bu artık hedef çok net görünmektedir. Şimdi bu gözlük için oturtuyorlar şeyin önüne, şöyle dayıyorsunuz. Sizin karşı objeyi ne denli net gördüğünüzü cihaz kendisi hemen tespit ediyor. Yani diyor ki bu, bu objeyi flu görüyor. Sonra araya bazı şeyler koyup ne kadar düzeltme gerekir onu netleştirmesi için. Onu kendisi hesaplıyor ve netleştiriyor. Aa, bakıyorsunuz karşıdaki hafif renkli gözüken ışık netleşti. Aa, orada bir resim varmış. Şimdi bu uyanıklık arttığı zaman ufuktaki resim netleşmeye başlar. İnsanın ufkunda, geleceğinde Gelecek planlamasında Yüce Yaradan'ın hazırladığı sonsuz mutlu bir yaşam vardır. Onu karartarak dünyayı yaşamaya çalışan zihniyetin hali belli. Onların çok fazla düzelticiye değil, bozucuya ihtiyaçları var. Cenab-ı Hakk'ın demin gita dediği adeta bir engel kapatıyor o görüntüyü ve olay buradan ibaretse o zaman burayı yaşamaya bakalım, birbirimizden kaçıralım ve sabah akşam burayı zevkli ve neşeli kılalım. Ama ufku netleştirmek isteyenler, Cenab-ı Hak bunun öyle bir noktası var ki diyor. Yani o düşünce öyle insan zihninde ahiret odaklı olabilir ki, öyle netleşebilir ki, bir kısım insanların böyle olduğunu Kur'an'da bahsetti, olabildiğinden bahsetti. Onu öğrendiğim gün o ayeti, onu duaya dönüştürüp girişteki okuduğum duaların arasına yerleştirmiştim. Bir kısmınız hatırlamıştır. Estaizu billah, inna ahlasnahum bi halisatin zikraddar. Biz onları ahiret düşüncesiyle öyle bir saflaştırdık ki diyor Cenab-ı Hak. Yani adamın düşünce sistemi ve mekaniği tamamen ahiret düşüncesi ile eşleşmiş. Arızi farklı şeyler kalmamış. Artık bütün yolculuk hedefe doğrudur. Bütün plan, bütün hareketlilikler hedefe olan sürece hizmet etmektedir. Çünkü bazı vektörler sağa sola böyle dağılırsa o zaman gayret ve emek kaybı olur. Allah Azze ve Celle insanın, bu insan artık dünyaya bir şey kazanmıyor mu? Müthiş kazanıyor olabilir ama kazandıklarını da sürece katıyor, süreçteki yolculuğuna katıyor. İnfak ediyor ve onları da bu yolculuğunda anlamlı kılıyor. Eğer bir yolculuk varsa ve bir hedef varsa artık o andan itibaren her şey bu yolculuğa hizmet etmeli. Başka şeyler saçma sapan olur. Yani bir saatlik durduğu bir yerde adam bir şeyler yapıyor olsa, bir kulübe bile yapacak olsa, ya birazdan senin otobüsün kalkacak, ne diye burada uğraşıyorsun bu kulübeyle derler. Süreç ve sürecin farkındalığı bu düzeye gelebildiğini ayette görünce inna ahlasnahum bi halisatin zikraddar. Bir vakit sandım ki bu ahiret düşüncesinin kişide saflaşması böyle çok üstün kimselerde veya üstün çaba sergilemiş kimselerde husule gelen bir şeydir. Yani o kadar o yapamayabiliriz gibi bir şey düşüncesi vardı. Ama sonra baktım ki bir ayette Cenab-ı Hak bütün müminlerin bu düzeye geldiğinden söz ediyor. Eninde sonunda bütün müminler bu düzeye gelmek durumundadır. وَبِالْآخِرَةِ هُمْ يُوقِنُونَ. Müminler, Allah Azze ve Celle müminleri tanımları gereği bir tanım olarak koydu. Ahirete yakin düzeydedirler. Yani öyle kesin bir bilgi düzeyine ve bilincine ulaşır ki müminlerde ahiret düşüncesi, bu onların mümin olmaları kadar onlarla iç içedir. Çünkü tanımın içerisine yerleştirdi. Bakara suresinin girişindeki ayetler. اَلَّذ۪ينَ يُؤْمِنُونَ بِالْغَيْبِ, gaybe iman ederler. وَيُقِيمُونَ الصَّلَاةَ, namazı kılarlar. وَيُؤْتُونَ الزَّكَاةَ, zekatı verirler. وَبِالْآخِرَةِ هُمْ يُوقِنُونَ. Ahirete karşı yakin düzeyinde imana sahiptirler. Yakin demek çok kesin bilgi düzeyi ve bilinç düzeyi demek. Dolayısıyla eğer ahiret beklentisi ve düşüncesi ve buna bağlı sorumluluklar hayatımızda alt sıralarda, arka sıralarda tercihlerimizde etkili değil ise biz epeyce bir hap atıyoruz demektir. Yani belli aralıklarla bu gaflet haplarından kullanıyoruz demektir. Ve gaflet, ortalama bir gaflet götürüyoruz. Benim tahminim, yani kendi örneğimden yola çıkarak başkasını çok iyi bilmem, belli oranda bu gaflet denen şeyden kullanıyoruz ve seviyoruz. Bunu yenmek için, bundan kurtulabilmek için, sorumluluklarımızı daha fazla hatırlamak için ilgili merkezleri de biliyoruz. Şunu yaptığım zaman, mesela gündelik namaz ve onun dosdoğru ikame edilmesi şuur açısından kilometre taşları gibidir hayatın içerisinde ve özellikle cemaatle kılındığında, vaktinde kılındığında ve huşu ile kılınmaya çalışıldığında ve Kur'an tilavetini esas alan bir yaklaşım ile, yani belli manada zaman zaman hep belli ayetleri değiştire değiştire okuyarak huzurda bulunduğu bilinciyle kıyam, rükû ve secdelerde bu hayatın içerisine yerleştirilmiş bu hapların tersi zindelik ve şuur sağlayan ameliyelerdir. Bu bize zamanın yaklaştığını hatırlatan ve farkındalığımızı ve sorumluluğumuzu bize yaşatan hayatımızın içerisine uygun aralıklarla yerleştirilmiş. Kendine kalmasın uyuyur diye. اِقْتَرَبَ لِلنَّاسِ حِسَابُهُمْ. Bizi Cenab-ı Hak ayette وَهُمْ ف۪ي غَفْلَةٍ demiş. Gaflet. Bu gaflete sevk eden şeyin de dünya olduğunu nihayetinde konuştuk.
Niye? Dünyanın arzusu ve sevgisi ve tutkusu bizi diğer sürece, inkar sürecine kadar götürüyor. Allah Azze ve Celle buyurdu ki men kefara billahi, kim Allah'ı inkar ederse, min ba'di imanihi, imanından sonra, İlla men ukriha ve kalbuhu mutmainnun bil iman. Arada bir gruplarını istisna etti. Baskıya uğramış, kalbi imanla mutmain olanlar hariç. Baskıya uğramadan gönüllü şekilde küfre kendisini bırakan kimseler. Men şeraha bil kufri sadran. Geniş bir şekilde göğsünü küfre açan kimseler. Yani böyle yavaş yavaş yol alıyor. Küfür ve küfre dair süreçte gönlünü oraya açmış. Bugün bir şey kabulleniyor, yarın daha başka bir şey kabulleniyor. Küfür sürecinde gün be gün ilerliyor. Men şeraha bil kufri sadran. Dikkat edin, başta imandan geldik. Bu ayet hiç iman etmemiş kimseleri konu edinmiyor. Bu ayet iman etmiş kimselerin küfür sürecindeki ilerleyişlerini konu ediniyor. Başta Cenab-ı Hak zorla dillerine küfür söyletilip de kalpleri imanla mutmainken onlar hariç dedi, bir kenara koydu. Ammar bin Yasir gibi mesela. Bizim konuştuğumuz men şeraha bil kufri sadran, kendi göğsünü küfre açan kimseler. Bunlar fealeyhim gadabun minallah. Allah'ın gazabı böyle kimselerin üzerinedir. Bizim açımızdan şu andaki en önemli tehlike budur. Biz iman sürecinden muhtemelen çoğumuz gün be gün küfre göğüs, gönlünü açmış bir şekilde ilerliyor. Ve bu kuşaktan kuşağa o kadar belirgin ki, yani bazen insan acaba benim zürriyetim şöyle mi olur, şunlar gibi mi olur, bunlar gibi mi olur diye değerlendiriyor. Çünkü bizle bizden öncekileri değerlendirince makasın ne kadar açıldığını, bizden öncekilerle dedeler mesabesini değerlendirdiğimizde makasın daha açık, makasın daha açık kaldığını göre, görüyoruz. Men şeraha bil kufri sadran, küfre göğsünü açmış, gönlünü açmış. فَعَلَيْهِمْ غَضَبٌ مِّنَ اللّٰهِ, bunlara Allah'ın gazabı var. وَلَهُمْ عَذَابٌ عَظِيمٌ, bunlar için muazzam bir azap var buyuruyor Cenab-ı Hak. Bu kısmı malum. Peki sebep ne? Sebep ذَٰلِكَ بِأَنَّهُمْ اسْتَحَبُّوا الْحَيَاةَ الدُّنْيَا Çünkü bunlar dünya hayatını ahirete nazaran daha sevimli buldular. ذَٰلِكَ بِأَنَّهُمْ اسْتَحَبُّوا الْحَيَاةَ الدُّنْيَا عَلَى الْآخِرَةِ. Dünya hayatını ahiretten daha sevimli bulmak dediğimiz bir psikolojinin elinde sonunda nereye dönüşeceğini okuyoruz ayet-i kerimeden. Dolayısıyla bizim kendimizde gidip yakalayacağımız, kendimizi yoklayacağımız yer burası. Dünya ve dünyadan beklentilerimiz, ahiretten beklentilerimizi bastırıyor mu? Dünya daha sevimli kalıyor mu? Sabah kalktığımızda, akşam yattığımızda geleceğe dair plan, beklenti ve düşüncelerimizde dünya baskın bir gelecek, yoksa ahiret ufukta muazzam bir şekilde ışıl ışıl dünyayı karartmış, dünyayı küçültmüş, dünyayı anlamsızlaştırmış. Yolculuğumuzun Yüce Yaradan'ın mutlak muştusuna bütün bir tutkuyla cazibesine kapılmış bir halde ilerliyoruz. İman ve ahirete bakan yakin düzeyi. Böyle kimseler açısından bu ayet اِقْتَرَبَ لِلنَّاسِ حِسَابُهُمْ, hesap yaklaştı ayeti. Elbette günahsız kimse yok, herkesi belli oranda ürpertir ama diğerlerini şok ettiği ve korkuttuğu kadar değil. Onların daha fazla diriliklerine, daha fazla hazırlıklarına yol açar. Berikilerin ise korkularını, tiksinmelerini, ürkmelerini ve daha fazla uzaklaşmalarını sağlıyor. Çünkü adamın tercihleri, çıkış noktası, elindeki pusulası bunun tam tersi. Pusula aksi gösterdiği için siz böyle bir şeyi söylediğinizde daha fazla uzaklaşıyor. اُولَٰئِكَ الَّذ۪ينَ طَبَعَ اللّٰهُ عَلَى قُلُوبِهِمْ. Bu dünya hayatını daha sevimli bulan kimseler. Kur'an'da bizi en çok korkutmasını değerlendirdiğim ayeti kerime. ذَٰلِكَ بِأَنَّهُمْ اسْتَحَبُّوا الْحَيَاةَ الدُّنْيَا عَلَى الْآخِرَةِ. Yukarıdaki ayete baktığınızda iman eden kimsenin küfre gönlünü açıp Allah'ın gazabıyla ve muazzam bir azapla sonlanan bir süreci anlatılıyor. Sonra Cenab-ı Hak diyor ki dünyayı sevimli buldular. Biz de orada, ben de orada, yani bu kadar mı? Dünyayı sevimli buldukları için mi bu başlarına geldi? Bu kadarcık bir şeyden ötürü mü başlarına geldi? Dünyayı sevimli bulmak o kadar korkunç bir şeye mi yol açıyor diye bunu öğrenmemize yol açması gerek. Biz dünyayı sevimli bulmak ahirette nazaran dünyaya daha sempatik kalmak, daha Yakın bir planda etkisinde olmayı eğer hafife alıyor isek bu öyle bir şaşılık meydana getirecek ki elinle ayağınla başlayan gönlüne kadar uzayacak ve seni ahiret beklentisinden dünyaya yönelmeyi, istikametini değiştirmeni sağlayacaktır. Çünkü fizikte bir kaide var. Baskın olan etki neyse netice ona göre gerçekleşir. Yani yüzlerce vektör bir cisme etki ediyor. Hepsi birbirini yok ediyor. Bir tanesinin etkisi bu tarafta, cisim o yönde ilerler. Eğer Allah Azze ve Celle'nin vaadine doğru baskın bir yaklaşım ile beklenti o yönde değilse, kişinin çoğu düşüncesi bu yönde değilse, çoğunluk ve beklenti dünyaya, dünya renginde ise ahiret orada malzeme kalacaktır. Kenarda bir figür olarak yer yer korkular çok ürperdiğinde, yer yer ölüm etkisi gündeme geldiğinde iyi o zaman ahiret var diye yedek bir lastik gibi, yani korkumuzu dindirdiğimiz kenardaki bir malzeme gibi duruyor. Esas yolculuğumuzun amacı değil, kenarda duruyor. Çok korku olursa ahiret mi? Ha, o zaman ne diyecektik? Bir şeyler vardı. Ha, cennet var, tamam. O cennet olacak orada da tabii. Bitti mevzu, kapatıyoruz kenara. Yine esas gündemimiz fiili, gerçek ve cari gündemimiz. Bankalarda cari hesap vardır. Yani açık işleyen hesap orası. Bizde işleyen şuur ve düşüncede dünya merkezli ve orijinlidir. Ahiret ise yer yer sohbetlerde açtığımız ölüm vesaire böyle olaylar etkisiyle, ciddi hastalıklar münasebetiyle geçtiğimiz diğer düşünce bir biçimi. Ama o cari olan değil, o vadeli. O ne zaman açılacak? İşte vadesine daha var diye hep orada bekletip tutuyoruz. Dolayısıyla yaşama, hayatın kendisine etkisi ya hiç yok ya da son derece sınırlı kalıyor. Dolayısıyla da bu tarz bir yaklaşım ile kafirlerden farklı yaşamayan müminler olarak görünmeye başlıyoruz. Hepsi bu kadar mı? ذَٰلِكَ بِأَنَّهُمْ اسْتَحَبُّوا الْحَيَاةَ الدُّنْيَا عَلَى الْآخِرَةِ. Cenab-ı Hak اِنَّ هَؤُلَاءِ يُحِبُّونَ الْعَاجِلَ وَيَذَرُونَ الْآخِرَةَ. Bunlar acele olanı seviyorlar, yani yakında olanı, hemen şimdi olanı. Birazdan yapacağımız kahvaltı, öğlen yiyeceğimiz yemekten daha değerli. Çünkü o daha yakın.
Akşama yiyeceğimizden de daha değerli. Çünkü daha yakın. Biz yakında, beride, dibimizde olanı. Allah Azze ve Celle de diyor ki ben sana akletmeyi nasip ettim. Sen zihninle eğer öğlendeki daha kıymetliyse yahut akşamdaki daha kıymetliyse her şeye değerini olması gerektiği kadar verebilecek bir akletmeye sahipsin. Hep mesafe ölçerek değer verirsen bunu hayvanlar da yapıyor. Bir şey ne kadar yakınsa onu daha değerli belliyor. Benim için bir şeyin değeri bana ne kadar yakın olduğu ile ben onu ölçerim dediğiniz zaman hayat sizin ufkunuzu daraltıyor ve merkeze oturuyor. Bir dağ gibi oturup sizi artık etrafta hiçbir şey göremez hale getiriyor. Halbuki innehum yaravnehu ba'ida. Allah bizden ötürü konuşurken onlar uzak görüyorlar bizim vaadimizi, gerek cennet ve tehdidimizi gerekse cehennem. Ama وَنَرَاهُ قَرِيبًا, biz yakın görüyoruz. Ayeti kerimenin girişindeki yakınlık ve uzaklık da bizim perspektifimizden değil, mutlak bir bakış açısıyla. O yüzden Cenab-ı Hak yakın dedi. Eğer biz bir mezbahaya şöyle tepeden bakıp o arka sıralardaki hayvanların eğlencesini görsek, nasıl birazdan kesileceksin diye ona bakarsak, arada sırada kaç kişi olursa olsun, aynı bakış açısıyla Allah Azze ve Celle اِقْتَرَبَ لِلنَّاسِ حِسَابُهُمْ, hesap yaklaştı diyor. Ve şöyle de bir durum var ki süreç işliyor. Yani süreç başlamamış, bir zaman sonra başlayacak ve öylece yakınlaşacağız değil, süreç başlamış, yoldayız zaten ve her geçen gün önceki günden daha yakın. Dolayısıyla iktaraba sadece bir tehdit oluştursun diye söylenmiş lafız değil, bu yakınlaşma her geçen gün fiilen işleyen bir şeydir. وَاِلَيْنَا تُرْجَعُون'daki gibi bize döndürülmektesiniz. Hakikaten her an dönmekteyiz. Her an bu süreç daha yakın, daha yakın olarak gerçekleşiyor. ذَٰلِكَ بِأَنَّهُمْ اسْتَحَبُّوا الْحَيَاةَ الدُّنْيَا عَلَى الْآخِرَةِ. Dünya hayatını ahirete daha sevimli buldular diye derken Cenab-ı Hak bu gerekçeyle açıklarken bu insanların yaklaşımını, sürecin nereye bağlandığını da söyledi. وَأَنَّ اللّٰهَ لَا يَهْدِي الْقَوْمَ الْكَافِرِينَ. Halbuki Allah kafir kavme hidayet etmez. اُولَٰئِكَ الَّذ۪ينَ طَبَعَ اللّٰهُ عَلَى قُلُوبِهِمْ. Allah işte bunların kalplerini mühürledi. Sen mi dünyayı daha sevimli buldun? Yüce Yaradan'ın çağrısına rağmen, olanca değerine, ehemmiyetine rağmen ahireti hep göz ardı ediyorsun. Yüce Yaradan'dan sorumluluktan hep kaçıyorsun. Hatırlatan her türlü ayeti hayatından ve dikkatinden uzak tutmaya çalışıyorsun.
اُولَٰئِكَ الَّذ۪ينَ طَبَعَ اللّٰهُ عَلَى قُلُوبِهِمْ. Bir zaman sonra Cenab-ı Hak bu hoşlanmadıkları şeylerden onları ve irtibatlarını tamamen kesti. Çünkü bu çağrı ve davetiyeler ve bu hatırlatıcı hayatımızdaki faktörler Yüce Yaradan'ın büyük bir nimeti ve sınırsız değil. Belli bir imkan dahilinde kişiye yaşatıldıktan sonra özellikle kaçıyor, özellikle imtina ediyor. Yaş oldu elli, kırk, altmış, bu kadar çağrıya rağmen, ibrete rağmen hala dünya odaklı ve yaratıcıyı hayat denkleminin dışında tutan bir perspektif ile yürüyor ise Cenab-ı Hak diyor ki senin bu işe yarayan kalbini artık bugünden sonra iptal ediyorum. اُولَٰئِكَ الَّذ۪ينَ طَبَعَ اللّٰهُ عَلَى قُلُوبِهِمْ. Artık kalpleri mühürlenmiş, bugünden sonra gaflet kalıcı bir haldir. Artık hep gaflet. طَبَعَ اللّٰهُ عَلَى قُلُوبِهِمْ, yani ölünceye kadar. وَعَلَى سَمْعِهِمْ, ve işitmelerini de Allah mühürledi. اُولَٰئِكَ الَّذ۪ينَ طَبَعَ اللّٰهُ عَلَى قُلُوبِهِمْ وَسَمْعِهِمْ وَأَبْصَارِهِمْ, işitmelerini ve basiretlerini. وَاُولَٰئِكَ هُمُ الْغَافِلُونَ. İşte gafiller bunlardır. Demek ki ayette bahsedilen ve bizi içine çekip duran gaflet adeta bir şey gibi çekiyor. Şu nedir? Hani böyle döne döne içine çekiyoruz, girdap gibi. Ama bu girdap bizim haricimizde, bizim etkisine kapıldığımızda kurtulamadığımız bir girdap değil. Bu girdap bizim içimizde sevgisine imkan verdikçe, kendimizi sevgisine açtıkça, Allah'ın vadiliğin vaadini, Cenab-ı Hakk'ın müjdesini öteye bırakıp onu merkeze aldıkça etkisine girdiğimiz dünya girdabı. أقول قولي هذا وأستغفر الله العظيم لي ولكم ولسائر المؤمنين. ربنا لا تؤاخذنا إن نسينا واخطأنا. ربنا ولا تحمل علينا إصرا كما حملته على الذين من قبلنا. ربنا ولا تحملنا ما لا طاقة لنا به. واعف عنا واغفر لنا وارحمنا أنت مولانا فانصرنا على القوم الكافرين. والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.